Cildi makyaja hazırlayarak başlayacağız. Öncelikle cildi makyajı hazırlarken temizlememiz gerekiyor. Temizlemek çok önemlidir. Çünkü e, makyaj kalıntıları olan ya da yağlı, kirli olan bir ciltte çok fazla makyaj güzel durmayacaktır. Ben bunu bir wipes yardımıyla yapıyorum. Daha rahat bir ortamdaysanız cildinizi yıkamak, göz makyaj temizleyicisiyle temizlemek daha iyi olacaktır. E, cildinizi temizlerken yapılan birkaç tane hata var. Ben onlardan da bahsetmek istiyorum. Bayanlar normalde gözlerini böyle oyuyor gibi sert sert temizlerler. Göz çevresinde çok fazla kas yoktur ve sizin yaptığınız o yanlış hareketler, çekiştirmeler göz çevresinin daha bir gevşemesine ve daha sonra toparlanamayarak yaşlanmasına neden olacaktır. Onun için göz çevresinde çok hassas davranalım. Sadece e, ürünü göz çevrenizde bekleterek, ürünlü pamuğu ya da işte bu ıslak mendilleri bekleterek makyajı aldıktan sonra hafifçe e, silerek alalım. Çok fazla cildimizi çekiştirmeyelim temizlerken. Cildimizi temizledikten sonra hafifçe kurulayacağım. Cildi nemlendirerek başlıyorum makyaja. Nemlendiriciyi oldukça az kullanıyorum. Çünkü bu nemlendirici, baz gibi ürünleri fazla kullanmak cildin sebum dengesini bozacağı için daha çabuk yağlanmasına ve daha çabuk e, <clears throat> makyajınızın bozulmasına da neden olabilir. Onun için mümkün olduğunca az ve iyice yedirerek kullanmak gerekiyor bu nemlendirici ve baz gibi ürünleri. Eğer çok yağlı ve makyaj bozulmasında riskli bir cildiniz varsa çok da fazla nemlendirici kullanmanıza gerek yok. Çünkü o yanlış bir nemlendirici kullanmak, yanlış bir e, uygulama yapmak daha çok bozabilir makyajınızı. Cildinize doğru ürünleri seçmeniz önemlidir bu anlamda. Nemlendirici uyguladıktan sonra bu çok popüler olan makyaj bazları vardır her markanın. <clears throat> Onu genelde bayanlar ciltlerine bol bol sürerler. İşte o bol bol sürmek de çok iyi bir şey değil. Gördüğünüz gibi ben çok az bir ürün alıyorum. Ve çok az ürünü iyi bir şekilde cilde yediriyorum. Çünkü dediğim gibi o e, bazı ürünler cildi çok fazla kaygan ve böyle pürüzsüz hale getirdiği için makyaj da üstünde çok sağlıklı durmuyor. Akabiliyor, bozulabiliyor ya da oturmayabiliyor. Onun için her zaman çok az ürünü iyi yedirmek cilde daha iyi sonuç almanıza yardımcı olacak.
Yukarı doğru bakalım. Çok hafif göz kremi de uygulayacağım. Bunu da yine çok az uyguluyorum ve iyice yediriyorum. Ve böylelikle cildi temizlemiş, nemlendirmiş ve makyajı hazırlamış oluyorum.